Değerli hemşerilerim merhaba. Kayseri Büyükşehir Belediyesi önce ulaşımda, daha sonra ekmekte, dün itibariyle de otopark ücretlerinde ciddi zam geçişleri yaptı. Diğer bütün kalemlerde artan girdi bahane olarak öne sürülürken acaba otopark ücretlerinde nasıl bir girdi maliyeti artışı var ki zam yapılması gereği duyulmuştur? Otoparklar gaz mı yakmaktadır, elektrik mi yakmaktadır, benzin mi yakmaktadır? Bu soru işareti cevap bekliyor. Artan elektrik fiyatları, su fiyatları, ulaşım, ekmek gibi halkın gündelik zorunlu ihtiyaçlarında gerçekleşen artışlar ciddi anlamda hayatı zorlaştırmakta. İnsanlar ekstra harcamaları bırakın normal gündelik ihtiyaçlarını karşılamakta nasıl bir yol bulacağını bilemez hale gelmiş durumda. Kayseri ciddi anlamda bilhassa şehir merkezinde otopark ihtiyacı duymakta. İnsanlarımız araçlarını park edecek yer bulamamakta. Bununla birlikte otopark ücretlerini artırıp zaten ciddi anlamda şehirde zorluk çeken insanımıza böyle de bir artı yük yüklemenin anlamı olmadığı kanaatindeyim. Ulaşım, ekmek, su ve hatta otopark ücretleri gibi belediye imkanları dahilinde olan hizmetlerin tamamının olabilecek en düşük ücret tarifesinde tutulması gerektiği, içinde bulunduğumuz bu zorlu ekonomik koşullarda halkımız için artık 1 lira 1 liradır.